Arkadaşlar şu anda levrek temizliyor ustamız. Bakın. Evet, çok da seri temizliyor, maşallahı var. Bakın arkadaşlar, bu levrek. Porsiyon levrek. Hemen. Şimdi aldığımız çupraları bir temizlettireceğiz.
Yılmaz abi gereken bunu verir size. Ramazan Bey. Ya verirsin dedim. Anam.
Şimdi çupralarımızı temizlettiriyoruz arkadaşlar.
Var var bekle. Bir dakika bekle vereceğim.
Burası Karaköy abicim. Karaköy balıkçısı. Yakamoz balıkçılığa geldik. Şöyle gösteriyorum. Ustamız şu anda. Bakın nasıl temizliyor. İyi seyredin arkadaşlar. Önce pullarını alıyoruz. Bu mevsimde havyarlı mıdır ustam bu?
Yok şu an abi değil. Bunlar Temmuz Ağustos gibi.
Değil değil mi? Temmuz Ağustos gibi. Biraz daha var zamanı.
Var mı?
Biraz daha var. Biraz daha zamanı var dedi ustam. Arkadaşlar
Böyle bütün ama değil mi?
çupralara bakar mısın? Ustacığım sırtlarını böyle bir çizersen. Evet abicim. Arkadaşlar benim de en sevdiğim balık modeli. Böyle sırtları çizildikten sonra bakın şuna. İyi sararsak usta çantaya attıracağım bunu çünkü. Çok teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim abi.
Evet usta, ismini öğreneyim.
Muharrem.
Muharrem Usta'ya geldik. Nereye geldik arkadaşlar? Karaköy balıkçısına. Karaköy'de Yakamoz balıkçılığa geldik. Muharrem Usta'nın tezgah arkasındaki balık temizleyişini izliyoruz şu anda. Levrek temizledi. Bakın tezgahtan sürekli balık geliyor. Muharrem Usta burada büyük bir serilikle balıkları temizliyor arkadaşlar. Üç tane daha levrek var. Bakın arkadaşlar levreği ne kadar seri temizlediğine bir bakar mısınız? Bakın temizle şekline bakın. Evet, çok enteresan ve çok seri maşallahı var Muharrem Usta'nın.
Artık eli alışmış Muharrem Usta'nın. Makine gibi.
Burada seri olmak zorundayız. Çünkü burada mecbur yani sürekli müşteri şey olduğu için beş altı saniyede bir on on saniyede müşteri geldiği için seri şey yapmam lazım.
Mecbursunuz bu kadar kalabalığa. Ay evet.
Kaç tane? Bir kilo somun da. Aa, barbunya var abi, tekir var, mezgit var, somon var.
Evet. Muharrem Usta'yı görüyorsunuz arkadaşlar.
Ramazan Bey al bu işleri. Ne bileyim kaç lira gidiyor. Ha Muharrem. Kaç? seksen beş. Ya git söylemişsin sen yüz on liraya ben sana söylüyorum ya. Oo, oynuyor oynuyor.
Çaplar da kestim kardeşim.
Aa Ramazan ver somonu.
Arkadaşlar lekerte gibi yapıyor.
Levrekler bütün bu.
Çapçı gelmiyor ki. Virüsten dolayı.
Tamam.
Bakar mısınız arkadaşlar balığa?
Yiyeyim diyorlar. Ver yesin, ver yesin.
Elini çek.
Al poşeti.
Evet, güzelce yıkıyor şu anda Ömer Ustam. Temizliğini de yaptı. Balığı da temizledi arkadaşlar. Lekerte gibi yaptı onu.
Sazan, sazan. Baba bak bu da kafası. Aç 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 poşeti aç, poşeti aç. Poşeti aç.
Şuradaki balığı da temizliyorsun değil mi? O ne? Neydi Muharrem Ustam o balık? Şu
Kaya levre, taş levre.
Hangisi o? Kaya levreği.
taş levreği, kaya levreği.
Sonra derisi kılçığı alınacak.
Öner Ustam. Bir temiz.
Gofret olacak.
Evet arkadaşlar, yer değiştiriyoruz şu anda. Öner Usta'yla. Evet. Aralarına girdim ben iki ustanın şu anda.
Arasına girdin abi, neye girdin içine?
Bakın şu anda kaya levreğini, taş taş levreğini temizliyoruz. Yaklaşık üç dört kiloluk bir balık bu.
üç kilo üç.
üç kilo mu ustam? Doğru tahmin etmişiz. Bunun da fırını falan güzel olmaz mı Öner ustam?
Fırın, fırın güzel olur da e, ızgara yapan şey e,
Izgarada mı olur bu?
ızgarada daha lezzetli olur. Ama arkadaş başka şekilde yapacakmış.
Ne mi yapacakmış?
Başka şekilde buğulama tarzı falan
O da olur, o da olur bu.
buğulama tarzı yapacakmış. Ona göre keseceğiz. Deneyeceğiz.
Kellesine bakar mısınız arkadaşlar? Bunun kellesi bile adam doyurur ya.
Bunun taşını da göstereceğiz. O yüzden taş levre, kaya levre.
Çorbalık değil mi Öner Ustam bu? Çok güzel çorbalık olmaz mı ya?
Çorba oluyor.
Harika olur, harika. Harika çorbalık olur.
Taşları burada.
He? Kaya levreği dedikleri taşlar bu mu abi?
Kaya levreğe taş.
Bakayım onlara. Bakın arkadaşlar, kaya levreğinin taşları. Alayım şunları bir. Bakın kaya levreğinin en büyük özelliği bu arkadaşlar. Taşlar. Bu kafasından çıktı kaya levreğinin.
O kafadan çıkıyor.
Ne bu taşların özelliği Öner Ustam?
Ee, böbreklerdeki insanların böbreklerinden taş dökmesine yardımcı oluyor.
Nasıl kullanıyorsunuz bunu?
Onu e, limon, limon ve zeytinyağında bekletiliyor.
Ne kadar bekletiyorsun?
Eziliyor o güzelce, alanda dövülüyor.
Bunu dövüyorsun, kum gibi yapıyorsun.
Kum gibi yapıyorsun.
Limon ve zeytinyağına yatırıyorsun. Çay bardağının içinde kadar olsa yeter. Ne kadar bekletiyorsun?
Çay bardağı değil, bir ufak bal kavanozu. Bal kavanozunda olur.
Tamam. Ne kadar bekletiyorsun bunu?
Ama bol limon.
Bol limon, tamam. Bir iki tane limon sıkarız biz ona.
Çok çok az bir yağ.
Bir arkadaşıma götüreceğim ben de onun için.
Çok az bir yağ.
Çok az bir yağ. Zeytinyağı ya da şey, sıvı yağ fark eder mi?
Hakiki zeytinyağı.
Zeytin, hakiki zeytinyağı.
Bir hafta beklemesi lazım.
Bir hafta bekledikten sonra ne yapacak bunu ustam?
Ondan sonra sabahları aç karnına içecek.
Sabahları aç karnına suyunu mu içecek bunun?
Onun bir tatlı kaşığıyla birlikte içecek işte.
Aç karnına tatlı kaşığıyla içecek bunu.
Beyaz olacak o. Beyazladıktan sonra onu içecek.
Tamam ustam.
Midesi, böbreğindeki şeylere yardımcı oluyor.
Arkadaşlar bakar mısınız filetoya? Evet, orta kılçığını alıyor şu anda Öner Ustam.
Takılsını çıkar.
Öner Ustam bu bile bölünüp çorbalık olmaz mı?
Öyle yapacağız.
Değil mi? Gayet güzel yani çorbalık.
Çorbalık yapacağız.
Mis. Bu balığın bir yarı ziyan olmaz ya. Hakikaten çok iyiymiş kaya levreği. Çok beğendim yani.
Kaya levrek güzeldir. Balıkların
Ne kadar kilosu ustam onu da söyleyelim.
altmış altmış beş lira civarında gidiyor.
Civarında değişiyor. altmış altmış beş lira civarında fiyatı değişiyor arkadaşlar. Kaya levreğinin kilosu.
Şu anda derisini çıkaracağız.
Derisini çıkaracaksın. Onu da merak ediyorum ustam. Onu da çekeceğim. Takipçilere özellikle bu derisi nasıl alınacak? Şimdi göstereceğim arkadaşlar.
Suyunu falan her şeyini aldık.
Bakalım derisini nasıl çıkartıyor ustam. Şöyle bir seyredin arkadaşlar. Bakın derisi geliyor. Harikasın usta be. Harikasın. Kaya levreğin derisi çıktı arkadaşlar.
Bunu buğulama gibi yapacak.
Harikasın. Süper.
Löpet.
Süper abi. Tek kılçıklı tarafı şu göbek tarafı değil mi?
İşte kılçığını alıyorum hani.
Karın tarafını alıyorsun şu anda.
Karın tarafını alıyorum. Biraz şurada var. O piştiği zaman zaten ayrılıyor. Ona herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Çocuklar rahatlıkla yiyebilir.
Abi balık eti. Balık eti her yerde makbuldür.
Makbul.
Her zaman abi.
Her zaman makbul. Bu şekilde.
Bakar mısınız arkadaşlar? Lopet geldi. Arkadaşlar kaya levreğine çıkan ete bakar mısınız? İki kap.
Şimdi kalkan kesecek.
Zaten tek istediğim bir de kalkan temizliğiydi. Öner ustam bir de kalkan temizle, kurban olayım bana. Çok soruyorlar.